Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır oynamadığımız bir oyun oynuyoruz. The Baby in Yellow. Ha? Oo. Oo. E, Ama bugün bugün büyük gün. Yeni güncelleme gelmiş. Oynayalım dedim. İşte yeni güncelleme değişik. Ee, bu, bu videoda fazla dehşet olacakmış galiba, öyle yazıyordu güncellemede. Yani bol bol korku, çığlık olabilir, bağırma olabilir. O yüzden sesi kısın. Abone ve like atmayı unutmayın. E, başlarsa yani yüzde ellide başlasın da yeni güncellemelere bakalım be. Özlemişim ya. Özlemişim. <clears throat> Ama kesin güncelleme yine de çok olmuştur. Kesin ya. Bu tek bölümde bitmez ama. O kadar büyük bir güncelleme ki bence. Özlemişim ya. Saat <laughs> on iki. Reklam mı? Reklamın sesi yok. Yok, çok iyi. <laughs> Onun niye sesi yok? Varmış.
This is Crown Childcare.
Ya ben bunları okumayı istemiyorum ya.
Gold standard in babysitting. You have one new client message.
Başlar başlamaz mı?
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Evet, çok kolay. Kesin kolay ya.
Bottles in the fridge.
Daha önce oynadık biz burada.
The address is apartment ten, Euclidean Towers. And the keys under the plant pot.
Nasıl bir şey olduğunu biliyoruz mu?
Take care. Thanks.
Daire on. Daire onu bul. Alt yazıyı hiç okumadım. Saksı topla. Ee, saksının altını. Ah, anahtar. Hiç oynamadım. Sizle ilk defa oynayacağım. Çok gelişmiş. Gelişmiş mi gelişmiş. Oo. <laughs> Başlangıcı böyle bile böyleyse. Böyleyse biz bittik. Başlangıcı bile korkunç. Oyun zorlaşmış demek ki. Aa.
Ben bu reklamdan ne zaman kurtulacağım? Ben ne için geldim? <laughs> Oo, kıyafetler ne? <laughs> Yok ben izlemem. Yeni şeyler gelmiş. Ha? Standart. Tulum mu? Hiç fark yok. Yapma zamanı. Fena olacak ya. Evet, buzdolabına ilk bir bölümümüzü alalım biz. Ben şey yapalım, basket alalım. Onu da başaramadım ya. Ben niye artık hiçbir şey yapamam ki? Onu da veremedim. Gel. Boom. Oo. Oyunu ilk oynayan bana korkunç bir oyun. Bana ezbere bilirim. Biz de çok oynadık. Gördük. Bitirdik. Bu kuku. Okumadım ki ben. Oo. Kapattım fotoğrafı. Ne toplayalım mı? Ya daha yeni başlamıştık. Şu iki de bir kanala eklenmiş. Dım dım dım.
Geldik geldik. Dın dın. Ah, özlemişim ya bu oyunu. Bayağı değişmiş ama. İkinci gece. Şurası. Şeyi kaldırdılar mı ya? Ya. Aa, turşu fırlatabilir mi? Niye peynir fırlatamıyorum? Bakın arkadaşlar, böyle direkt olmuyor. Bak, alıp hemen atarsanız olmuyor. Alıp hemen atarsanız olmuyor ama şöyle oluyor. Basılı tuta böyle öyle yok.
Nasıl oluyor ya? Bir türlü oluyor. Ben şu bebeğe bir dayak atayım şundan. Salatalık işte ama. Salatalık hadi. Turşuyu bile almıyor. Hehehe. Özlemişim. Ee, yer, yerlerde bir şey yok. Peynir sevmiyor. Peynir sevilmez mi? Al. Al. <laughs> O sırada bunu ben görmüşümdür. Tabloyu kırarım. Bakalım düz duruyor. Ben ne zaman düz duracağım bunları ya? Ama ben bunu çok iyi yapardım. Hayır. Düşmedi. Ya onu da veremiyorum. Bu ne? Heh. Şimdi şunu. Böyle başarım var. Bakalım şimdi heyecanlanayım hala. Evet. Ne çektim bu bezin? Ya bu bez çok bir de bekliyor. Kapı açılıyor mu peki? Hala açılmıyor ya. Şimdi o bebeği ben gösteririm. Sen bittin. Gel buraya. Ho ho. O ne? Savaşmak mı istiyorsun ha?
Onu <laughs> Hop. Ya. Sen ne ara geldin? Git git. Git dedim sana. Sana git dedim. Ha, git dedim sana. Sözünü bak. İşte. O on aklım gitti var ya. Ulan değil mi? O ya gelirsen kötü olur. Valla orada az önce şöyle oldu bak. Bir zıplayacaktım tam. Nerede? Tavşan gelmedi. Oo. Tavşan iyi misin lan? Gel.
Bu ne? Hah. <laughs> Korkunçmuş o ya. <laughs> Ne oluyor ya? Bunun nerede? Burası kolaydı ya. Buraya da bir güncelleme geldi şimdi. Öyle mi? Hı? Ben nasıl çözüyorum? Benim en kötü olduğum şey bulmacadır bence. Bu ne? Ben da. Aa. Bir çıkamıyorum. Boş boş kilitledi bize. Bir saniye yemek vermedik diye. Of. Ben böyle değilim bunun gözleri hemen.
Gelmek istemiyorum buraya. Ah. Bu sefer daha kötü olmuş. Daha iğrenç. Çünkü. Az önce. Ne? Animasyon mu eklediler şuna ya? İğrenç olmuş. Daha, daha kötü gözüküyor şimdi. Merhaba. Bak. Şöyle gidiyorum. Gerçek hayatta kabul etmişim olsam iddia okumamız yeter. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Üstünden alıyorum. Emzik takarsak öyle olur. Git. Git. Hı. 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 Şu an her şeyle oynar bu. Okuyalım bakalım. Bu ne ya? Oo. Oo. Ne kadar çok yaptım. Böyle müzik yoktu ama. Oh. Ama hala bunu düzeltmemişsiniz işte. İyi geceler diyor, diyor hala ya. Uf, ama üç geceyi bitirdik.
Oh. Bekledim ben. Korkunç değilmiş o kadar da. Birkaç kere korktum o kadar. Başlamasak olmuyor mu ya? İllaha başlatacak.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Eğlendiler mi?
Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Ah. Ne zaman duracak acaba? Ona göre tamam. Neyse arkadaşlar. E, o ödülleri yapmamışım. Gerekli okuma ödül, ödüle ölüler kitabını bul. Smaç ustası. Oo, nasıl yapacağız? Neyse bunları yapmayı deneriz. Bebekle birlikte dolaba gir. Onların mini oyunu. Onların mini oyunu ne olduğunu e, e, söylerseniz onu da yapabiliriz. Saklambaç bebekle dolaba gir. Onu yaparız. Oha zaten akrobasi oyuncak arabayla rampadan atla. Onu nasıl yapacağımı hala bilmiyorum. Hiç bilmedim. Aynı anda bir de. Onu yapabiliriz. Çatlayan şeyi. Sarmaşık sanatı. Unearati Hli'nin portas, ortasını ortaya çıkar. Onu nasıl yapacağız? Ucu kalmasın. Ya onu da yaparız. Aspilot. Oyuncu uçağı çarpmadan yirmi saniye uçuş. Uçuş nasıl yapacağımızı bilmem. Onlar da gizli. Tamam.
Sonraki bölümde e, oyunu bitireceğiz inşallah. Neyse arkadaşlar. E, hadi bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. E, görüşürüz.